Alo, efendim Ayhan?
Alo, C C. Ee, ne haber, ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum? Ee, şu anda e, makyaj malzemelerine bakıyorum.
Anlamadım. Makyaj malzemesiyle ne yapıyorsun C C?
Kendime değil Ayhancığım, e, bir kozmetik firmasıyla anlaştık. Onların işlerini aldık da e, o şekilde deneme yapacağız.
He, anladım. Ya e, ben de akşam buluşalım diyecektim aslında. Yani e, eğer sana da uygunsa e, istersen makyaj malzemelerini birlikte deneyebiliriz.
Tamam, olur. Ee, harika olur hatta. Ee, şey yapalım. Ee, akşam bendeyiz o zaman.
Okey, o zaman görüşürüz. Hadi okey, bye.
Tamam, öptüm.
Kolay gelsin. Leyla gelmedi mi?
Yok, gelmedi Emre Bey.
Tamam. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Sağ olun Emre Bey.
Efendim Emre Bey.
Ha Leyla nasılsın?
Bir şey mi vardı?
Ben ajansa geldim de e, geçen ayki bilançoları bulamadım. Hani beraber üzerine çalışmıştık, notlar yazmıştık. Bir sana sorayım dedim. Sen gelmeyecek misin ajansa?
Ben dün kendimi tam olarak anlatamadım galiba. Ben artık yokum Emre Bey.
Leyla, ne olur böyle yapma olur mu? Ben hiç böyle olsun istemezdim. Sensiz hiçbir şey yapamıyorum. Elim ayağım birbirine dolaştı burada.
Geçen ayın bilançosu ki mavi dosyanın içinde. Notları da ben size mail atmıştım. Eğer e-maillerinize dikkatlice bakarsanız onların arasında görürsünüz. Tabii onları da silmediyseniz.
Alo abla.
Emre Bey aradı az önce beni, bir sürü şeyler sordu saçma sapan.
Seni mi aradı? Yüzsüze bak ya, ne diyor?
Hem de ne yüzsüz. Neymiş, ajansa geri dönecekmişim. Yokum ben artık dedim.
Abla senin sesin niye böyle boğuk boğuk geliyor ya?
Kurabiye yiyorum sanırım. Belki on tane falan yemişimdir yani.
On tane mi? Abla sen on tane kurabiyeyi bir ayda bitiremezsin ya. Bak kötü şeyleri hissetme diye iş yerine gelmedin. Evde takılıyorsun ama sanki ev daha mı kötü gelecek sana? Ha? Acaba buraya gelip oyalanacak bir şeyler mi bulsan kendine?
Öyle mi diyorsun? <sighs> Bilmiyorum ya. Uf. Neyse tamam hadi kapat, sonra konuşuruz.
Tamam hadi. Yut yut hadi.
Doğru söylüyor ya. Ben niye kendime böyle eziyet ediyorum ki? Hem de aradığında açmayınca, mesajlarına geri dönmeyince falan önemsediğimi zannedecek. Ben onu önemsemiyorum ki. O kim ki? Bünyeye daha fazla şeker ve karbonhidrat sokamayacaksın Emre Divit. Madem öyle, hodri meydan.
Leyla, çocuğum yemeği ateşe koyuyordum, tuz bitmiş. Bir koşu babandan al da gel hadi.
Anne benim işe gitmem lazım, çok geç kaldım.
Allah Allah! Sabahtan beri pinekliyorsun. Ben bir şey isteyince işe gideceğim. Aman tuzsuz yiyin be. Tuzsuz yiyin.
Teşekkürler Deren Hanım.
Neyi teşekkür ediyorsun? Olmayacak ki öyle bir şey.
Hiç önemli değil.
Olmayacak.
C C bunun kıvamını çok iyi tutturuyorum artık.
Bravo, bravo.
Sunum dosyası son eklediğimiz dokümanlara göre yetmiş beş slide tuttu ama.
Ha, ben kaç demiştim?
Siz en fazla yirmi beş demiştiniz.
Ha. Aman. Zengin durur be. Alayını koyun gitsin, boş ver.
O hareketleri yediririm sana, o hareketleri.
Hayat kısa.
Deren'in baskıda hata yapmışız. Üç tane de fazladan basmışız. Renkli tonerimiz bitti.
Buna mı canını sıkıyorsun sen? üç yüz tane toner için mi? Boş ver, senden kıymetli. Boş ver, hayat çok kısa. Hayat çok kısa bunlar için.
Yürü şuradan. İyice abarttın sen. Nereye gidiyorsun?
C C ben önemli bir şey söyleyeceğim.
Önemli mi diyorsun?
Önemli.
Söyle.
Deren Hanım.
Hı.
Ben haftaya işe gelmesem.
Yürü şuradan.
Gelme zaten. Her gün işe mi gelinir?
Şuradan terbiyesiz.
Ay hep iş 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 iş. Ne güzel böyle gidersin deniz kenarına.
Bu mu önemli?
Deren Hanım ne oluyor burada? İyi misiniz?
Melisa çayı içiyorum Güliz. Ne kadar güzel düşündün sen bunu. Benim olayım buymuş. An itibariyle kahveyi bıraktım, hayırlı uğurlu olsun hepimize.
Çok güzel.
Güliz, sen ne verdin bu kadına? Ha, beni jöle gibi olmuş.
Ben Melisa çayı verdim ama sakinleşsin diye verdim. Yok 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 bu çaydan olamaz. Kesin sakinleştirici bir şeyler aldı. C C çaydan böyle olamaz.
Bravo sana, dur! Bravo sana, bravo. Otomatik pilota bağlamış iyice. Herkese gülücükler saçıyor, herkese izinler.
Tamam tamam. Ee, Deren Hanım, Deren Hanım ne yapalım biliyor musunuz? Yeni kozmetik ürünler geldi ya, onları deneyelim, makyaj yapalım. Ha, havamız değişir biraz, hadi.
Hmm. Böyle gidelim, boyanalım, süslenelim, makyaj yapalım diyorsun. Oo, öyle geçsin ayağa.
Ha.
Evet.
Siz ağlayan palyaçonun hikayesini biliyor musunuz?
Aa, majör depresyon. Eyvah, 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 eyvah. Nasılmış, nasılmış?
Anlatayım mı?
Anlatın, yolda anlatın.
Hadi bakalım, yolda paylaşı dinleyelim biz de.
Şimdi palyaço herkesi güldürüyor mu?
Aa, ne güzel.
Evet.
Sonra bir gün ağlamış.
Öf ya. Öf.
Niye öflüyorsun?
Ya şu an timingin mükemmel. Tam zamanında geldin gerçekten. Ben şu an ilk defa hazırladığım kampanyaya bu kadar yabancılaştım. Yani şunu bir denedim dudağımda. Bu rujmuş galiba.
Sen mi denedin?
Bir garip bir şey şu. Şöyle bir... Ruj böyle olmuyor benim bildiğim ama bu rujmuş. Peki e, bu ne mesela? Bu ne?
E bu rimel, bu kirpikler için.
Rimel ya onu biliyorum ben aslında. Genel olarak hakimim mevzuya. Da işte yani detaylar beni çok zorluyor. Bir de böyle ışığa bir hassasiyet var falan zorlanıyorum. Fluda nesneler böyle. Bunun olayı kirpikleri koyulaştırmak değil mi? Başka bir şey yok yani.
Yok canım, kıvıranı var, uzatanı var, ne bileyim takma kirpik etkisi e, vereni var, kimisi.
Oo, eğer birinin bu kadar fonksiyonu varsa bizim işimiz iş yani. Bunu, bu işin içinden çıkılmaz şu an yani.
Tamam, tamam. Şimdi sen işini bir kenara bırak. Beni takip et.
Nereye?
Seni bir yere götüreceğim. Beni takip et.
Hipnotize etmek suretiyle beni götüreceksin herhalde. Okey.
Benimle gel.
Söylemeyeceksin nereye olduğunu.
Sürpriz.
Senle geliyorum değilse iyi olur.
Kapatıcı yok mu? Hiçbirinizde kapatıcı yok mu? Bunlarla olmuyor. Kapatıcı yok mu? Ha?
Nasıl olmuşum C C?
Disko topu gibi olmuşsun.
Ben nasıl olmuşum C C?
Nasıl olmuşsun sen burada dünya ünlü top modellerin kullandığı bu ürünleri böyle yüzüne sürmüşsün sürmüşsün. Kına gecesine giden görümce gibi olmuşsun. Yok mu kapatıcı ya? Beberoy gibi oldum.
C C, sen ne sürdün yüzüne? Ondan sürmeyelim biz.
Ya alerjim yapıyor yoksa?
Hayır, ürünlerde bir şey yok. Ben yanlış ürün kullanımı yaptım. Yanlış kullandım, hatalı ürün kullandım. O yüzden kapatıcı bulun bana, kapatıcı bulun. Uf, yok mu oralarda kapatıcı hiçbirinizde ya? Hayret bir olay. Ha! Ha!
Nasıl olmuşum? Ha? Pembenin elli tonu.
Deren Hanım yani biraz abartmamış mısınız? Fazla mı olmuş sanki?
Hayır. Allığın fazlası olmaz Güliz. Demek ki benim auramın renge ihtiyacı varmış.
Gülmeyin, gülmeyin. Siz de terbiyesizler gülmeyin. Kreatif direktörünüz burada.
Hoş bulduk. Kolay gelsin. Hoş bulduk. Sağ olun, sağ olun.
Leyla, hasta değil miydin sen?
Sağ olun.
Hoş geldin. Niye geldin?
Ya daha iyiyim Güliz. Evde de sıkıldım yani yat yat. Buraya geleyim çalışayım dedim.
Ay iyi yapmışsın yani. Evet evde sıkılıyor insan yani iş yeri daha iyi. Bak ne yap biliyor musun? Eşyalarını bırak, yeni malzemeler geldi ya, beraber makyaj yaparız ha?
Tamam, tamam olur.
Tamam. Bakayım. Ay bayıldım. Bakayım.
Leyla. Gelmişsin.
Evet öyle oldu.
Çok sevindim.
Sizi sevindirmek için gelmedim Emre Bey. İşlerimi toparlamak için geldim. Bugün de Can Bey'le konuşacağım. Yıllık iznime çıkmak istiyorum çünkü birazcık düşünmeye ihtiyacım var. Siz de belki kendinize yeni bir asistan bakmak istersiniz o arada. Ne kadar sürsem de Leyla'nınki gibi olmuyor ya. Başka bir şey değil.
Of Leyla yaktın ya. Çok güzel olmuşsun. Gözlerin ortaya çıkmış.
Ya sağ ol. Siz hepinizinki çok güzel oldu ama.
Ay yok gerçekten diyorum Leyla sen bir başka güzel oldun gerçekten.
Ay gerçekten bir güzel oldu sanki Güliz.
Bir şey söyleyeceğim. Katalog çekiminde seni mi kullansak?
Ay yok artık.
Ay evet. Ha, ne dersiniz değil mi?
Saçmalama.
Olur bence de.
Bence çok abartı oldu ya. Sevmedim. Vallahi şöyle yüzüm falan kaşındı. Islak mendil falan var mıydı? Bir şeyleri vardı temizleyicileri değil mi? Güliz onlardan versene bana, nerede?
Vardı da yani niye güzel oldu aslında.
Sileceğim ya, çok abartı geldi. Yok ver.
Ağaçlar çok güzel değil miydi? Aa, aa gelmişsin.
Merhaba.
Hoş geldin Leyla. Çok sevindim döndüğüne.
Sağ olun Can Bey. Ben de sizi bekliyordum. Sizinle bir şey konuşmak istiyorum da.
O zaman ben işimin başına döneyim.
Tamam ablacığım.
İyi misin Leyla?
İyiyim Can Bey. Daha iyi olacağım. Ee, Emre Bey ile olanları...
Evet biliyorum. Keşke olmasaydı tabii.
O ne yapalım artık, olan oldu. Benim de birazcık uzaklaşmaya ihtiyacım var. Eğer yıllık iznimi alabilirsem çok iyi gelecek.
Tabii, tabii nasıl istersen. Yalnız bu hafta bizim için çok kritik, önemli bir hafta. Red Mod Kozmetik'in işlerini aldık, kampanyalarını hazırlayacağız. Altından kalkabileceğimizi de göstermemiz lazım onlara. O yüzden bu haftalık bizi idare edersen, yani yanımızda olursan çok güzel olur. Sonra istediğin izne çıkarsın.
Tamam Can Bey.
Okey, teşekkür ederim.
Sağ olun.
Evet arkadaşlar, gelelim en sevdiğimiz kısma.
Brainstorming.
Aynen öyle. Hepiniz ürünleri denediniz. Belli oluyor. Evet, nedir senaryomuz, sloganımız?
Ee, Can Bey benimki biraz komplike. Şöyle ki.
Dinliyorum C C.
Ee, şimdi Kül Kedisi'ni biliyoruz, e, Cinderella'yı. Ee, prens bir balo düzenliyor evlenecek kadını seçmek için. Ee, Kül Kedisi de gitmek istiyor fakat üvey kardeşleri onu eve kilitliyorlar ve gidemiyor baloya o yüzden. Ve e, bir peri geliyor. Ben sana yardımcı olacağım diyor. Daha sonra e, Nişantaşı'na alışverişe gidiyorlar.
Nişantaşı mı diyorsun yani?
Ama giyinmesi lazım.
C C, bu bildiğimiz masal anlatıyorsun şu anda yalnız.
Masal olduğunu biz de farkındayız biliyoruz ama bir yere varacağım demek ki değil mi? Ee, daha sonra Nişantaşı'nda işte bir mağazaya giriyorlar. Ee, kombinler deniyorlar. Yok o olmamış, stiletto hayır onun altına olmaz gibi. Daha sonra e, Külkedisi diyor ki sen perisin, modadan ne anlıyorsun ki şu anda diyor. Ee, peri de sinirleniyor ve diyor ki sen de kül kedisisin diyor. Ben olmasaydım diyor şu anda burada değildim ve evde kilitliydin diyor. Gerilmeler başlıyor derken mağaza görevlisi geliyor ve diyor ki e, bir sakin olun lütfen hanımlar falan.
Ürün nerede C C?
Ürüne ge- geliyor, geliyor şu anda oraya doğru gidiyoruz. Daha sonra diyor ki saçımı ve makyajımı ne yapacağız peki diyor. Ee, diyor ki onu da sihirle halledeceğim diyor e, peri. O zaman diyor niye Nişantaşı'na geldik? Sen her şeyi sihirle halledebiliyorsan madem diyor. Ee, o da şöyle diyor. E, bunu diyor yaşamamız lazım, biraz sosyalleşmemiz lazım diyor. Bu serüveni e, yaşatmam gerekiyordu ve bu yaşatıyorum diyor. Her neyse ben diyor makyajımı, saçımı falan kendim yapmak istiyorum. Lütfen bırak diyor, ben yapabilirim diyor. Ee, peki diyor o da. Neyse e, baloya gidiyor, kül kedisi yetişiyor. Saat on iki olduğunu fark etmiyor kül kedisi, kapılıyor bir hayale. Peri'nin e, hatırlattıkları on ikiden önce çık demişti Peri çünkü çıkmıyor. Ve daha sonra dönüşümü başlıyor. E, <clears throat> kıyafetler e, eskisine dönüyor falan. Kül kedisi kaçarak uzaklaşıyor saraydan. Derken burada değişimi yapıyorum. Camdan ayakkabıyı e, çıkardım ben hikayeden. E, düşürmüyor camdan ayakkabısını.
Okey.
E, prens yakalıyor onu, çeviriyor kendine. Bir bakıyor kız aynı fakat kostümleri değişik, perişan halde. Yalnız değişmeyen bir tek şey var. Nedir o?
Nedir?
Yüzü. Red Mode ürünlerini kullanarak yaptığı makyajı. Her şey gider, Red Mode kalır. Bizim kozmetik ürünlerimizle. O yüzden birden havai fişekler böyle patlamaya başlıyor, atlar şahlanıyor <laughs> gibi.
Pek gerekli değil bence.
Ama e, Can Bey, prensi siz oynarsınız diye düşünmüştüm.
Ne diyorsun ya? Çok çok zarifsin. Çok teşekkür ederim.
E, peki e, çıplak kralı işlesek, e, çıplak olan kralı ürünlerimizle, kapatıcılarımızla kapatsak o olur mu acaba?
Onu da mı beni düşündün?
Hayır Can Bey.
Başka fikri olan var mı? Yani hedef kitlemiz sadece prensesler olmasın tabii.
Ee, Can Bey, e, ben şöyle bir slogan düşündüm. Her gün daha güzel.
Cepte olsun bu da. Başka?
Doğal güzellik.
Yani ama maden suyu sloganı da olabilir. Ürünü işaret etmiyor. Başka?
Sanemciğim, şimdi metin yazarı da oldun ya sen. Haliyle biz senden parlak fikirler bekliyoruz. Ha dersen ki ben artık böyle saçma sapan şeylerle uğraşmıyorum ne olacak falan dersen orada da haklısın. Daha önce bulduğum sloganlarla yetinin mi diyorsun bize şimdi?
İzin verir misiniz?
Lütfen.
Ürün yelpazemiz çok geniş ve her yaştan kadına hitap ettiğimizi düşünüyorum. O yüzden her kadının en güzel anından yola çıkarsak ortak ve doğru duygudan hareket etmiş oluruz diye düşünüyorum sizce?
Nedir o?
Evlilik. Evlilik her kadın için çok önemli, hayalini kurduğu bir an. Ayrıca kozmetik ürünlerini en özenle ve isteyerek kullandığı zamandır. Yani normalde kadınlar işe gidip gelirken makyaj yapmak istemezler. Yani bundan çok yorulurlar. Ama ama gelinler için aynı şey geçerli değildir. O gün makyaj yapmak bir şölene dönüşür. Aslında C C çok doğru bir e, noktaya parmak bastı. Yani biz ona güldük ama eğer bir kadın kendi makyajını kendi yapıyorsa o çok büyük bir ritüeldir.
Evet. Sanemciğim sadede gelir misin?
Düğününe kendi başına hazırlanan bir gelin düşünün. Kuaför, güzellik merkezi, makyaj yardımı almadan hatta kendi gelinliğini kendi kesip biçiyor.
Süper imaj, güçlü kadın vurgusu, harika. Devam.
Ee, düğün günü bir genç kız var ve pijamalarıyla yataktan kalkar. Ve bizim tanıttığımız kozmetik ürünleriyle şahane bir geline dönüşür. Ve nikah defterine rujuyla imzasını atar. Sloganımız yap bir güzellik. Ee, bence, bence çok samimi. Yani güzelliğin mimarında kadınlar olduğunu vurguluyor.
Vallahi bravo Sanem. Bence harika. Siz ne dersiniz arkadaşlar?
Ee, evet güzel. Ee, çıkış noktası kadının kendine makyaj yapıyor olması da çok güzelmiş.
Beğendiniz mi?
Çok
Tebrik ederim sana.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Özledim.
Ben de.
Bir şey soracağım. Şimdi hem bu kadar zeki, hem bu kadar güzel, hem bu kadar aşk dolu. Nasıl yani? Nasıl bir şey bu? Titriyorum ben şu an yine.
Nasıl? Ay inanılmaz. Kadın pirana gibi ya. Resmen kokunu alıyor. Anlamıyor musun?
Efendim Ceyda. Hı hı. Yok unutmadım. Unutur muyum? Unutmadım tabii ki. Okey. Tamam görüşürüz bay bay.
Yemek değil mi? Yine yemek. Ee, bir belgeselde izlemiştim. Gerçekten çok inanılmaz. Piranalar e, ortaya hı, gergedanı atıyorlar.
Hı.
Silip süpürüyorlar. Doymuyorlar ama.
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne? Geç, geç işinin başına.
Bir saniye ya.
Hadi ne bir saniye, manyak mısın? Ne izliyorsun sen?
Peki bir insan nasıl hem bu kadar cüretkar, nasıl hem bu kadar haddini bilmez, nasıl bu kadar aç, nasıl bu kadar bacaklı?
Ha?
Yani şimdi şöyle oldu. McKinnon'la kozmetik firmasının Türkiye temsilcisi beni yemeğe davet etmişlerdi.
Ama Can sürekli yemek yeniyor. Farkında mısın? İş diye sürekli yemek yeniyor. Ben senin için pratik bir çözüm buldum. Ajansta burada ekmek arası sucuk. Osman'dan alacağım gidip kasaptan sucuğu laps diye.
Tamam. Tamam.
Sucuk, ayran bitti. İş imzaya kaldı. Tertemiz.
Ama bu sloganını duyurmak için muhteşem bir fırsat değil mi sence de? Hem nasıl bir dehaya aşık olduğumu öğrenmiş olurlar. Bilsinler yani. Değil mi? Haksız mıyım?
Aşık mısın?
Haliyle biraz.
Biraz mı?
Biraz.
Ay.
Ee, ben şey yaptım, insanlar izliyordu Can Bey. Ben onları e, işlerinin başlarına döndürdüm, ona haber vereyim diye geldim. Ee, baş başa daha rahat konuşun diye. Bir de böyle romantik olsun diye bu burayı biraz loşlaştıracaktım ama tam ışık şeyini bulamadım. Ayarlarının nereden yapıldığını bul... <laughs> Gerçi burada aydınlatma çözümleri varmış. Ee, ben gideyim bakayım, o zaman şey yapayım. Tamam, peki. İşinizin başına!
Uh. Çaydan içiyorum ben.